Ankara'nın kalbinde modern tıbbın sunduğu en ileri imkanlarla donatılmış, hasta odaklı hizmet anlayışını benimseyen bir sağlık merkezi. Biz sağlığın sadece bir tedavi süreci olmadığını biliyoruz. Bizim için sağlık, güven, uzmanlık ve şefkatle bütünleşen bir yolculuktur. Alanında uzman hekim kadromuz, disiplinli çalışma anlayışımız ve hasta memnuniyetini esas alan yaklaşımımızla sağlığınız için en iyisini sunuyoruz. Her adımda doğru teşhis ve etkin tedavi için gelişmiş tıbbi cihazlarımızla hizmetinizdeyiz. Fizik tedavi ve rehabilitasyon alanında uzman ekibimizle hareket özgürlüğünüzü yeniden kazanmanız için yanınızdayız. Modern ameliyathanelerimizde güvenli ve konforlu cerrahi müdahaleler gerçekleştiriyoruz. Güzelliğinize ve sağlığınıza değer katıyoruz. Medikal estetik hizmetlerimizle doğal ve sağlıklı bir görünüme kavuşmanız için buradayız. Özel Medipark Tıp Merkezi olarak her hastamıza ayrıcalıklı ve güvenilir bir sağlık hizmeti sunmaktan gurur duyuyoruz. Özel Medipark Tıp Merkezi. Sağlık için en doğru adres. Siz de sağlığınızı uzman ellere emanet etmek için bizimle iletişime geçin.